Avata'mızı aldık, bahçeye çıktık ve şimdi güzel bir uçuş yapacağız arkadaşlar. Bakalım manuel modda Avata'yı deneyeceğiz. Düşecek mi, düşmeyecek mi? Taklalar atacağız. Biraz daha motoru zorlayacağız. Gelin hep birlikte test edelim.
Fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm
İzlediniz, gördünüz. Gerçekten DJI Avata manuel modda da muhteşem olmuş. Hassasiyeti çok iyi, çok sessiz bir drone. Her harekete anında tepki veriyor. Sadece yan taklada arkadaşlar biraz bir yavaş kalıyor. Onu hızlandıracağız. Ters taklada da gayet hızlı ve güzel atıyor. Dalışlar olsun, gidiş olsun, hız olsun, gaz olsun. Tepkimeler muhteşem. DJI show yapmış Avata 2'de.